Merhaba sevgili öğrencilerim. Tatilin bu ilk günlerinde sizinle konusu çok güzel olan bir makale paylaşmak istiyorum. Başarısızlığa bakış açımızı değiştirmek. Umarım hepinizde ufacık da olsa bir değişiklik, bir dönüşüm yaşatır. Kariyerimde dokuz binin üstünde şut kaçırdım. Hemen hemen üç yüz maçta yenildim. yirmi altı defa maç kazanma sayısı için bana güvenildi, kaçırdım. Hayatımda tekrar ve tekrar başarısız oldum. Ve bu yüzden başardım. Dünyanın en başarılı sporcularından biri olan Michael Jordan, başarısızlığı işte böyle tanımlıyor. Acaba Jordan her maç sayısını kaçırdığında kendisini suçlasaydı ve başarısızlığına takılıp kalsaydı, milyonlarca insanın tanıdığı bir basketbolcu olabilir miydi? Başarısızlık bir son değil. Aslında her başarısızlık başarıya giden yolda geçtiğin bir durak. Doğduğun günden itibaren ailenin ve çevrenin üzerinde kurduğu bir başarılı olma baskısı, hatta bir nevi kriterleriyle savaşıyor olabilirsin. Büyüklerden onay ve ilgi görmeye aç, birer çocuk olarak hepimiz başarılı olma gerekliliğiyle büyüyoruz. Peki bu başarı nasıl ölçülüyor? Genellikle toplumca kabul edilen ve beğenilen durumlar, kişiler başarı tanımlarını oluşturur. Kitlesel medyanın da öne çıkardığı başarılı insan figürleri hepimizin bilinç üstüne ve altına başarılı olmanın kurallarını işler. Bunun sonucundaysa kendimizi istemediğimiz savaşları kaybederken buluruz. Aslında buradaki en önemli soru şudur. Senin kendi başarı kriterlerin neler? Ve kendini nasıl ölçüyorsun? Hangi durumlarda kendine başarılı veya başarısız dersin? Başarı ve başarısızlık birbirinin zıttı mı? Yoksa ikisi farklı bir gerçeğin bakış açıları mı? Başarısızlık sana yürümekte olduğun yolu hatırlatır. Başarıya odaklandığında oraya giderken yaşadıklarını fark etmeyebilirsin. Tüm dikkatini varmaya çalıştığın hedefine verirsin. Oysa başarısızlık öyle değil. Yenilgiye uğradığında içinde bulunduğun yolu fark edersin.
Ayağına takılan o taş sayesinde durur, etrafına bakar ve nerede olduğunu hatırlarsın. Yolda olmak keyiflidir. Bazen başarısız olmak da işte sana bu keyfi yaşatır. Zor zamanlardan geçip başarıya ulaştığında geriye dönüp başarısızlığa gülümsemek kolaydır. Bir de bunun tersini düşünelim. Yolunun tadına varmak demek sadece pozitif tecrübeler yaşamak değil. İyi ya da kötü yürüdüğün yolun tadını almak demektir. Başarısızlık yolu hatırlatan bir tecrübe olarak bize çabalamakta olduğumuzu ve denediğimizi gösterir. Zihnin bir felakete sürüklendiğini düşünürken sen yolda olduğunu fark edebilirsin. Sebebi ister senin yanlış hamle, ister hayatın taktığı bir çelme olsun. Ne bir sona gelmişsindir, ne de her şey bitmiştir. Yol yalnızca devam eder. Yeter ki kafanı kaldırıp onu fark et. Başarısızlık olabilecek en iyi öğretmendir. Yani bir musibet bin nasihatten iyidir. Yanlış bir adım atıp başarısız olursan eğer, ulaşmaya çalıştığın başarıya giderken yeni şeyler öğreniyorsun demektir. Aksi takdirde hatayı yaptığında elde edeceğin bilginin belki varlığından dahi haberdar olmayacaktın. Başarısızlıklar sana senin dışında devam eden bir hayat olduğunu hatırlatır. İstediğin her şeyi her zaman elde edemeyeceğini adeta bir tokat gibi egonun yüzüne çarpar. Başarısızlık bu şekilde egona, hey, dur bakalım. Dünya üzerinde sadece senin isteklerin ve hedeflerin yok. Başka hayatlar da var. Ve onlar da başarı istiyor der. Bu noktada sana hem durup kendine bakmayı hem de başka hayatları da gözetmeyi öğretir. Senin dışında akan bir hayatın var olması kontrolü bırakman anlamına gelmez. Çünkü egonu eğitirken kendi senaryonu da yazabilirsin. Egonu eğitmek demek, kabaca hep ben demekten vazgeçmektir. Ancak sen yok olmuş değilsin. Hala kendi hayatının şoför koltuğundasın. Başına ne gelirse gelsin, gideceğin yönü sen belirlersin.
Bir başarısızlık yaşadığında öğrendiğin yeni şeyler belki de sana bakış açını değiştirmeni gösterecektir. Ve sen ilk yol ayrımında sola dönmeye karar vereceksin. Ya da ilk sapaktan geri döneceksin. Başka yollar da var. Ve her zaman en başa dönüp yeni hedeflerle tekrar deneyebilirsin. Bugünkü makalemizde başarısızlığa bakış açımızı değiştirmek. Bu gündemi işledik. Hepinize iyi tatiller diliyorum.